Arkadaşlar kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie Color açacağız.
Coral Reveal açacağız.
Şöyle gördüğünüz
Çok farklı çeşidi var. Hangisi çıkacağını bile bilmiyoruz. Ben şimdi
bu renk bloklu seri, reklamlarda gördüğünüz gibi renk bloklu seri arkadaşlar. Bakalım sizinle birlikte paylaşmak istedik.
böyle saçı dağınık seviyeleri de var. Ama biz ancak bunu bilebildik. Pelin başkası da var diyor ama ben başkası olduğunu hiç inanmıyorum. Böyle altın seviyesi falan varmış. Böyle çok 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 çok, çok kutusu varmış.
Ee, köpek falan varmış, seviyesi var böyle böyle böyle.
Böyle köpeği dönüştürüyor musun? Böyle şeylerden.
Kedi var, köpek var.
Şimdi ben şu şöyle cırcırtımı açıyorum.
Öyle. Evet, ben de yapabilir miyim? Ay, toplam bitimle birlikte açalım.
Vay canına.
Vay canına.
Çok güzel bir şey açıldı.
Kapağını döndürerek açalım dedik videoda.
Evet.
Dediler videoda. Vay canına. Bu bebeğimiz olabilir.
Ben hayır şu bebeği, şu an bebeğimizi açmayalım.
Tamam, sürprizleri çıkar.
Bakın şöyle bir şey göndermişler. Foto, bir şey olarak. Aa bebeklerimiz falan, bebekler falan var. Aa burada nasıl yapacağımızı gösteriyor.
Arkadaşlar.
İlk, ilk başta böyle böyle çıkıyor. Sonra böyle batırıyorsun. Ortaya böyle şekil geliyor. Böyle peluğu falan kıyafeti paketlerden çıkıyor. Bakın peluğu taktığı hali kızım. Böyle sıcak olunca böyle bir şey oluyormuş. Bakın böyle soğuk olunca böyle.
Arkadaşlar sürpriz buraya yapıştı. Ben de elimle çıkartıyorum.
Pelin. Pelin niye şöyle?
Çok var.
Pelin. Ben bunu çok merak ettim. Pelin o peluğu ben peluğunu açabilirim. Sen yeşilini açarsın.
Evet, dur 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 dur.
Aa bu ayakkabısı hissettim ben.
Evet, ben de hissettim arkadaşlar. Ayakkabısını çok beğeniyorum.
Pelin ben en çok Pelin en son.
Eylül dur beklesin. Bence bebeğimizi ilk önce bir açalım. Bekleyince açarız.
Pelin dur ben bebeği açarım.
Hadi birlikte açarız.
Ben bunu
Açalım. Ay bu arkadaşlar bu yumuşak paketlermiş biraz. Arkadaşlar bu Eylül'ün hediyesiydi.
ne?
Doğum günümüz bugün bizim.
Açıyorum.
Açalım.
Vay canına. Bu beyazmış. Valla ben bu seviyesinin böyle beyaz olduğunu bilmiyordum. Şöyle kovamızın içinde ılık su ve piyum piyum bebeğimiz oluşacak. Bakın şöyle bebeğimizin bir deliği var. Arkadaşlar Barbie koralayalımıza bakar mısınız?
Su hazırladık.
Ay ben şu şimdi şu kaynar suyun içine mi gireceğim? Gerçekten mi? Oo, çok heyecanlıyım.
Hadi, hadi geçelim. Vay canına.
Oldu.
Barbie korularının renk değiştirdiğini gör.
Bakın.
Hadi.
Ayağı renk değiştirecek.
Oo, bu arkadaşlar sihir gibi.
Sihir gibi. Ulaşmaya başladı bakın.
Arkadaşlar Eylül hepsini sok, hepsini hepsini.
Gerçekten. Peri tamam, hepsini sokuyorum.
Aa, Eylül ben de biraz sokabilir miyim?
Vay canına.
Ben de biraz sokabilir miyim?
Tamam sok.
Birlikte sokalım.
Pelin dur. Birlikte. Pelin mor olmasına hazır mısın suyun?
Ben de arka, arkadaşlar. Oo biraz kaynar.
Oh, kaynar. Kap kaynar. Pelin elini e, bırak.
Oo elime boya bulaştı.
Pelin sarı oluyor saçı.
Arkadaşlar karıştırıyoruz.
Saçı sarı. En sevdiğim güneş rengi.
Arkadaşlar bize çıkana bakar mısınız?
İlk Pelin koy iyice içine. Pelin ver, ver, dur öyle bırak, öyle bırak. Kendisi koy.
Arkadaşlar bakalım.
Kapağı nerede? Evet, kapa kapağıyla kapatalım. O biraz beklesin.
Evet evet arkadaşlar. Elim battı arkadaşlar.
O, o sırada biz de sürprizlerimizi açalım. Ay Pelin sen, sen ayakkabılarını aç.
Evet.
Yeşil yeşil ayakkabıları.
Tamam yeşil yeşil değil ama bak bu farklı renkli olur.
Pelin gel. Sarı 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 makas makas makas.
Evet arkadaşlar makas, kesinlikle makas kullanmamız lazım.
Çok küçükler kullanmasın bunu.
Evet siz kullanmayın, kesinlikle kullanacaksınız. Bir büyüğünüzden yardım alın.
Vay canım.
Sarı, sapsarı.
Bu ne güzel bir şey.
O sapsarı.
Pelin bu ne güzel. Pelin ne güzel bir tane şey.
Arkadaşlar ellerimi siliyorum. Galiba ben onun burada vardı, aldım.
En son Peluk geldi. Pelin ben Peluk'u açıyorum. Hazır mısın?
Arkadaşlar Pelio, arkadaşlar Pelio'ya bakacağım.
Peluk'u merak ediyor musunuz?
Hayır en son bence Pelio açalım.
Peluk'u merak ediyor musunuz?
Arkadaşlar.
Gerçekten Peluk'u merak ediyor musunuz? Peluk'u merak ediyor musunuz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Peluk gerçekten merak ediyor musunuz?
Sarı. Çok güzel.
Pelin kızımıza bakalım mı? Sen aç orayı.
Evet açalım hemen. Kızımıza bakalım arkadaşlar.
Böyle saçı sapsarı çok tatlı.
Ben de bakabilir miyim? Aha arkadaşlar çok güzel.
Çok güzel bir hissi var.
Arkadaşlar çok güzel bir şey var.
Bu olmuş o sırada be.
Arkadaşlar renk bloklu seri gerçekten.
Pembe. Be, gerçekten bu renk bloklu seri. Pelin bana verebilir misin? Bunu bence yıkamamız gerekiyor.
Evet kurutmamız gerekir onu. Arkadaşlar siz, siz de Barbie kuruluyla açma almamalısınız.
Ay ben gerçekten gerçek halime düştüm. Oley oley oley. Ben sürekli taşımamızdan çok yorulmuştum. Sudan çıkardık.
Şimdi üstüne giyindirme zamanı.
Ben ilk başta küpeciklerini mi tak? Yok, ilk başta üstünü giyindirelim.
Evet arkadaşlar.
Cırt cırtı varmış.
Cırt cırtı olmuş arkadaşlar.
Çok kolay.
Ben de küpeciklerini açayım hemen.
Keşke diğer taraflarında da cırt cırt olsaydı.
Arkadaşlar açtım.
Arkadaşlar bak, iki, bakın iki tane var. Çok tatlıcık. Bakın ben taksam yakıştı mı arkadaşlar?
Açtın mı sen? Meraklı Pelin.
Size daha çok yakışır. Şimdi hemen
Meraklı Pelin.
evet meraklı Pelin konusuna geldik. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel.
Bakın.
Şimdi ayakkabılarını
Muhteşem uzun saçlar bizden bile uzun.
evet biz büyütmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar şurada birazcık boya lekesi kalmış. Olsun. Şimdi ayakkabılarını yani takalım. Ayakkabıları. Arkadaşlar küpelerini takmak üzereyim. O, o arkadaşlar.
Vallahi sen Barbie Color Reveal'ımızın kombinini hazırlamışsın.
Evet kombinini hazırladım.
Çok tatlış.
Arkadaşlar çantası olsaydı tam olurdu.
Yok, bunun çantası yok. Bunları, bunların çantası hiç yakışmıyor. Zaten sen, sen, senin doğum, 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 doğum günü şeyinde dola, dolabın vardı, onun içinde güzel güzel çantalar yok muydu? Dur getireyim ben.
Arkadaşlar Barbie Color Reveal'ımızı beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Eylül gelmeden, Eylül gelmeden önce size bir tarzını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi üstümüze bebek giymiş.
Ay.
Hemen oldu. Üstümüz, üstümüz biraz kötü oldu. Arkadaşlar Barbie'nin dolabı.
Arkadaşlar iş Barbie'nin
Açtık birden kendi hediyemi.
ilk başta ben size Pelin'in doğum gününde, bugün olan doğum günümüzde çantalarını göstereyim ben.
Evet.
Aksesuarlar çok var bakın. Çok tatlışlar. Böyle şeyler var ama bunların ucundan birisi aç, bak doğ kırıldı. Bir de şöyle kıyafetlerim. Bizim zaten Barbie kıyafetimiz çok var. Biz de onları buraya koymaya karar verdik. Ne desen çiçekli gelinlik falan, yıldızlı gelinlik, kaba kaba yıldızlı gelinlik, açık yıl, a, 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 açık kelebekli, açık açık rengi çok açık pembiş gelinlik var. O, o da şey çiçekli çiçekli. Muhteşem.
Arkadaşlar ona uygun biraz kombin bulduk. Arkadaşlar ben bu sarı ayakkabıları içinde muhteşem gördüm. Ben bir şey fark ettim.
Bu arada bugün bizim doğum günümüz.
Arkadaşlar ben onu söyledim. Ama arkadaşlar kamerayı buraya çekebilir misin? Şimdi arkadaşlar bunun topuğunun ucu teyp boynuzlu at boynuzuna benziyor arkadaşlar.
Evet, gerçekten.
Fark ettik.
Ay, beni mi unuttunuz acaba?
Çekildi.
Upuzun saçlarıma bakmak ister misiniz? <laughs> Tabii ki de peruk saçım.
Arkada Eylül, onu bana verebilir misin bir?
Tamam.
Şimdi diğer kombinimizi deneyelim arkadaşlar.
Daha çok video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve şimdi tekrardan biraz dönüyoruz. Videomuz az koy.
Pelin bunu oynamadan duramayacak.
Ben de bunu oynamadan, ben bunu videonun sonunda oynayamadan, oynayamayarak durmayacağım. <gasps> Arkadaşlarcığım.
Pelin sinirlendi.
Oh, gerçekten, gerçekten videoyu
Kapatacak mısınız? Görüşürüz. Ben gidiyorum. Ailem beni çağırıyor.
Annem merak etmiştir. Elma dilimleri vermiş. Beslenme çantası da vermiştir. Sen yolunu, yolunu kaybetmişsindir. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barbie Color sürpriz yeni renk blok serinden açtık.
Görüşürüz.
Deniz kızı seviyesini deniz kızı seviyesini bir, bir dahakine açacağız. Barbie Color'ın deniz kızı seviyesi varmış. Yeni gördüm arkadaşlar gerçekten.
Ah, ah.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bir de